İstiyoruz ki yakınımız, komşumuz, birisi bizim o alanda bir bağımlımız olduğunu öğrenmesin.
Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Cumhuriyetimizin 100. Yılında 100 Etkinlik kapsamında Türkiye Yeşilay Cemiyeti Konya Şubesi ile birlikte Bağımsız Ol, Bağımlılık ve Teknoloji Bağımlılığı adlı konferans düzenledi.
Çalışan doktorlarımız var, hastanelerimiz var, kliniklerimiz var.
İslami İlimler Fakültesi konferans salonunda gerçekleştirilen konferansın açılış konuşmasını yapan Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ramazan Altıntaş, internet bağımlılığının olumsuz etkilerine değindi.
Sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, madde kullanma bağımlılığı gibi bağımlılıkların yanında bir de çağımızda yeni bir bağımlılık başladı ki bunun adına internet bağımlılığı deniliyor. Dünyada olup bitenlerin arka planını merak ediyoruz ama onun dışında sosyal medya o hale geldi ki sosyal ilişkilerimizi kesebilecek bir boyuta bizi taşıdı. Artık evlerimizde annelerimiz, babalarımız çocuklarıyla neredeyse bir akşam yemeğinde bile buluşamıyor. Herkes her şeyini paylaşıyor. Ya bir mahremiyet falan da kalmadı yani. Müslüman için zaman çok önemli. Neredeyse okuma yazmayı bıraktık. Kitapla dost olamıyoruz.
Rehber öğretmen, psikolojik danışman ve Yeşilay formatörü Tuğba Kılıçarslan da bağımlılığın tanımı yapılarak tedavi edilmesi gerektiğini vurguladı.
Kişinin kullandığı bir nesneye ya da yapmış olduğu bir eylem karşısında bir süre sonra kontrolünü kaybetmesi ve istemsiz bir şekilde o nesneyi kullanma, o maddeyi kullanma ya da o eylemi yapmaktan kendini alıkoyamaması olarak nitelendirilir. Ciddi anlamda hem ülkemizde hem de dünyada ele alınan bir kavram haline gelmiş.